Emmi alemden namusuyla bilinir. Bir anlaşmazlık olduğunda ona giderler. O da racon keser.
Ağa şaşkın komutana bakmış. Komutan bağırmış. Geçmem muhannet köprüsünden su aparsa beni, yatmam çakal yatağında, aslanlar yese beni.
Her halükarda savaş başladı.
Savaşları ben başlatırım, ben bitiririm.
Ulan! Ben Laz Ziya'yım. Bu sirki başınıza yıkacağım. Ulan! Ben senin anan mıyım?
Kitapçı değilmiş. Aslan Akbey bilinen isim. Şahıs Abbas Ustaoğlu. Kamu Güvenliği Teşkilatı diye bir birimin başıymış. İstihbaratçı mı müdürüm? Ağa babası.
Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Düşmeyeceğiz. İki kişinin bildiği sırdır.